Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kitap alışverişi videosuyla hoş geldiniz filan. Arkadaşlar az önce ben kutu açılımı yapıyordum. Videoya az önce başlamıştım. Ama ne yazık ki bir şey oldu. O yüzden kutuyu açtım böyle. Ama kutu açılımı gibi düşünün siz. Böyle. Sizlerle birlikte açıyorum bu arada ilk defa. Ve biraz hızlı olmam lazım. Evet. İlk olarak sevdiğimiz, herkesin bayıldığı pıtırcıklar. Sonra Oku Oku'nun klasik. Bakın ayraç diyor. Çok az gönderiyorlar bana. Şöyle. Ama güzel bunlar bence. Hmm, çok ilgimi çekti. Böyle. İşte böyle. Bu arada ön okuma göndermediler galiba. Evet, ilk olarak dokuz doksan indiriminden aldığım Scarlet. Scarlet arkadaşlar. Hmm, yani biliyorsunuz Cinder'ın devamı ikinci kitap. Bir, bir ergenliklerinin serisinin ikinci kitabı. Bakalım hasar var mı? dokuz doksan aldım. Sonra arkadaşlar üçüncü kitabı Cress. Bu da dokuz doksandı. Bu kalınmış diğerlerine göre ama bence hemen okumak istiyorum çünkü Cinder'ı beğendim. Sonra yan kitabı olan ve yine dokuz doksan o Levana. Ee, bunun da şurasında biraz bükülme var. Ama bir şey olmaz. Böyle arkadaşlar, bu da bayağı ince. Sonra e, neyi göstereyim? Bunu gösterelim. Ben bunu Tılsımlı Kolye ve Vampir'in birincisini almıştım. İkincisini de sipariş ettim. Bakalım o nasıl olacak? Çok merak ediyorum açıkçası. Kitaplar devrildi. Sonra ben Betül Güçlü'nün Küçük Mucizeler kitabını okumuştum. Bu da dokuz doksan indirimindeydi ve aldım. Bunun ayrıcı vardı sanki. Ay çok tatlı ya bu. Cildini de göster. Ya çok tatlış. Bu arada bunu ilk defa böyle içinde gösterelim. dokuz doksan indirimindeydi. Sonra ya aşırı merak ediyordum bunu. Uf, şu an elimde tuttum. on üç yetmiş beşti bu da galiba. Ve bunun ayracı nerede? İçine bakar mısınız? Cildini açalım. Aynen.
Cildi dedik de bunun ayrıcı nerede? Ya. Abi çok istiyordum ayrıcını. Çıkmadı. Ne yapalım? Ama çok merak ediyorum zaten. Hem e, ay çöreği çok güzeldi. Sonra hangisini göstersek? Bunu gösterelim. Bunun basımı yoktu. Baskısı kalmamıştı. Sonra dokuz doksan indirimde gördüm ve baskısı gelmiş ve çok merak ediyordum. Çünkü e, booktuber'larda falan övenleri görmüştüm ve merak ettim, aldım dokuz doksanda. Sonra aşırı güzel. Evet, bakın ayracına. Ayracının şurası biraz burkulmuş ama. Posteri de geldi. Şöyle. Ve kendisi. Çok merak ediyorum. Bunun fiyatına bakalım. Şöyle bakalım. Ee, on dokuz iki yüz elliye aldım arkadaşlar bunu. Böyle siyah normal. Bakalım nasıl bir kitap. Sonra e, hiç almamış gibi yapalım. Ben zaten bunu almıştım. Bunu arkadaşıma hediye olarak aldım arkadaşlar. Zaten diğer alışveriş videomda görebilirsiniz. Önceki. Ve son, son ve son. Yine hmm, alta da koymuşlar. Karanlık Sular. Ya bu benim çok ilgimi çekmişti. Hep görüyordum. Bu arada şurada yazısı biraz kaymış gibi durmuyor mu? Çok merak ediyordum. Ve aldım. Böyle. Cadı Avcısı'nınki gibi. Çok güzel ama. Çok hoşuma gitti ya. Bunun ayrıcı var mı? Bilmiyorum. Normalde ayrıcı var mı onu da bilmiyorum. Bunu daha ne kadar aldım? on sekiz yirmi kuruş. on sekiz yirmi kuruş aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim posteri. Kameraya sığar inşallah. Yalnız şu elmalı turtanın bir ayrıcı da çıkaydı daha güzel olurdu da. Üzüldüm ya. Arkadaşlar benim alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Benim videom bu kadardı. Bugün biraz acelem vardı. Arka plan falan da pek güzel değil. Özür dilerim bunun için. Bir dahaki videom büyük ihtimalle zıt kitaplar tagiydi galiba öyle. O videodan olacak. İstek olarak da zaten söylemişsiniz. Bu arada kitap nokta okuyan pandayı takip etmeyi, Bookstagram'ımı takip etmeyi unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.